Selamlar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Benim adım Baran. Bugün Poppy Playtime oynayacağız. Oldukça korkunç bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Muhtemelen bu oyuna denk gelmiş olma ihtimaliniz %90 falan. Oyuna başlamadan önce kanala abone olursan sevinirim. Hemen aşağıda. Abone olduysan başlıyorum. Bu arada tırsıyorum çünkü kulaklığımın sesi aşırı açık. İnanılmaz açık.
You are about to see the most incredible doll ever invented. Her name is Poppy, and she is the first truly Or in the most magical toy factory on earth.
Hayatımda ilk defa oyun içerisinde gerçek bir video görüyorum galiba. Yani çok fazla denk gelmemiştim. Aşırı korkutucu duruyor Poppy'nin kendisi bile. Ve ikinci oyunda bu kız vermiş.
Come visit the factory.
Allah'ım, bu reklamla alakalı her şey inanılmaz dehşet korkunç. Evet, oyunun ilk ortamı tabii ki de yalnızlık ve korkunç şeyler içeriyor. Ah, şu an yani tırsıyorum. Çok fazla gidilecek bir yer yok gibi. Oyunun mantığını biliyorum. Şurada eller var ve buraya dokunmanız gerekiyor ama benim şu an dokunmaçlarım yok. E open, E kapıları açıyor. Okey. Lan ne oluyor? Bu nereden geldi lan? Ne oluyor lan? Lan destur oyuna girer girmez bir şeyler olmaya başladı ya. Tamam, buradaki muhabbeti biliyorum galiba. Bu trenlerin rengi önemliydi. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı şu kapıyı açması gerekiyor. Neydi? Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Nice. Ve bu oyunda sürekli böyle bir arkama bakasım geliyor. Hı, aynen. Bu alet. Bu aleti alıp o kapıya dokunmamız gerekiyor. Nasıl alacağım? Ha, bunları da buraya takıp izliyoruz büyük ihtimalle. Ay ananı, bu kadar fazla ses çıkmasın be kardeşim ya. Tamam artık ver de gideyim ya. Bir şeyler gelecek arkadan diye korkuyorum ya. Bir şeylerin geldiğini ve saldırdığını biliyorum çünkü bu oyunda. Sürpriz olsa belki korkmayacağım. Belki daha az korkacağım. Ama şu an korkuyorum. İzlemek istemiyorum videoyu. Şu an sadece götümü köşeye verip bir şeylerin gelmesini bekliyorum. Ve şu şeyi alıp gitmek istiyorum buradan. Aha. Ver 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 ver. Güle güle. Tamam, böyle bir şeyler atıp çekebiliyoruz. Ve buraya dokunmamız gerekiyor büyük ihtimalle. Aha. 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 Aha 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 aha. Bu yaratık, bu yaratık, bu yaratık. Sıkıntılı olan yaratık bu. Bizi bu kovalıyor. Ne oluyor aga? Kovalayacağım mı kovalamayacağım mı? Karar ver kardeşim benim. Ha, güç kesik. Bekle burada. Bekle burada, hemen geliyorum. Ha, anahtar. Ver lan anahtarı. Bak orada kal. Sakın bir yere gitme. Sakın bir yere gideyim deme. Sakın. Nerede bu elektrik? Elektrik nerede? Burada. Açıl. Poppy karşıma çıkma ne olur. Hala orada. Güzel. Güzel.
Poppy kayboldu. Poppy kayboldu. Poppy kayboldu. Poppy kayboldu. Poppy değildi bunun ismi. Neydi bunun ismi? Huggy Wuggy miydi? Neydi ya? Poppy deyip duruyorum ama bunun ismi başka bir şeydi eminim. Gitti, gitti, gitti. Nereye gitti? Nereye gittin babacığım? <gasps> Elini gördüm. Vallahi billahi elini gördüm. Altıma sıçı veriyorum şu an. Oo, çok korkunç bir oyun. Kapıyı geri kapatalım. Gelmesin bir şeyler geri. Tamam, burada da galiba şunları alıp buraya takacağız. Ah, bir tane burası, bir tanesi burada. Al babacığım. Burada. Başka, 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 başka. Aha, öbürü de burada. Nice. Tamam, şimdi geri gidebiliriz. Sessiz, sakin. Henüz bir şey saldırmadı. Hayattayız. Mutluyuz. Problem yok. No problem. No problem. No problem. <gasps> Şerefsiz. Bizi izliyor. Şöyle götü buraya dayayayım. Bizi izliyor şerefsiz. Şerefsiz. Ya çabuk getir. Buradan bir şey gelmesin. Hı, iki tane elim oldu. Oh. Buraya buna, buraya bunu. Açıl susam açıl. Elektrik mi döndüreceğiz bir yerden yine? Hı. Yürü babam yürü. Yürü babam yürü. Hiç problem yok. Arkaya da bakmaya gerek yok. Hiç gerek yok öyle şeylere. Arkaya bakmaya gerek yok. <laughs> Arkaya niye bakayım ki? Ne gerek var? Tövbe tövbe. Bırakın gideyim. Bırak beni. Neymiş? Needs power diyor. Hemen elektrik bulalım buna. Burada pembe pembe şeyler var ama bunların kasetleri yok. Kasetleri nereden bulacağım bilmiyorum. Tamam. Elektrik yeri burada. Ha, burada kısa yol var. Gel. Buradan döndürmemiz mi gerekiyor bunu? Aynen. Buradan da döndür. Ama buradan gidemiyoruz. Poppy bizi bir yerden izliyorsa vallahi kafayı yerim ha. Bak Poppy deyip duruyorum o yaratığa. Poppy değil onun ismi. Lan oluyor? Sarktım aşağıya. Beceremedim ya. Zekam yetmedi. Ha böyle. Pıt. Elektriği verdik babacım. Aşağı atlayalım. Kırıldı bir yerimiz. O çok aşağıdan düşünce bir zorladı. Elektriği verdik. Aha. Oo. Bu şey çok creepy, bana bakıyor. Bana bakma, işine bak. Tamam, bunları çekmemiz gerekiyor. Doğru mu? Çektim. Aha. Çok güzel.
Bir tane daha mı istiyorsun? Ha bir tane daha var. Ha iki tane daha var. Gel babacığım. Gel babacığım. Hı. Yap oyun. Yap bakalım. Yap işini. Yok basılı zaten. Ver lan oynayacağım artık. Yeter lan. Dünyanın en korkunç şeyi olabilir. Laboratuvar olabilir. Bana saldırırsan kafana koyarım. Ne? Nereye gidiyorsun kardeş? Gidemezsin. Benimsin. Ne bakıyorsun lan? Nereye gitmem gerekiyor? Buradan mı? Değil. Yukarı katta bir şey var mı acaba? Yukarı katta da hiçbir şey yok. Nobody leaves without a toy. Ha, buraya mı bırakacağım? Aha. Okey. Okey babacığım. Tamam sıkıntı yok. Şimdi nereye? Neymiş? Stairway to hell mi? What? Burası nereye gidiyor? Hiçbir yere gitmiyor. Ananı avradını satayım. Ha kapı açıldı. <laughs> Gelme! Gelme! Allah geçemedim. Ah! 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 Kaç! Kaç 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 kaç. Ah fuck. Fuck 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 fuck. Fuck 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 fuck. Ah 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 ah. Ah, nereye gitmem gerektiğini hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok. Arkamdan geliyor mu umurum. Allah! Ah! Ah fuck. Ah fuck. Nereye gitmem gerektiğini hiçbir şekilde bilmiyorum. Ah. <laughs> Bu oyundan nefret ediyorum. Tüylerim diken diken oldu ya. Tamam buradan çıkıyor. Şuraya gitmem gerekiyor. Direkt. Okey. Çık. Ha buradan geliyormuş. Okey babacım. Okey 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 okey. Geliyor musun? Geliyor. Kapı. Görüşürüz kanka. Görüşürüz kanka. Bedelini ödeyeceksin kanka. Nereye gitmem gerektiğini bilmiyorum ki. Buradan mı? Aşağıdan mı? Sağdan mı? Soldan mı? <laughs> Nereye gideceğim? Vallahi öldürürüm kendimi ha. Ya gel kardeşim gel ya gel. Kovala ha. Heh. Kovala kovala. Heh. Ne yapacaksın? Ne bakıyorsun? Kovala lan. Kovala gel. Gel. Bende de bu var. Bir kere korktuktan sonra bir daha asla korkmuyorum. Gel lan. Gel. Ananı. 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 Allah. Gelme. <laughs> Vazgeçtim. Biraz fazla mı karanlık oldu? Az öncekinden biraz daha mı fazla karanlık? Whee!
Nereden ki? Aha, buradan. Allah'ım gelme ne olursun gelme. Gelme lütfen gelme. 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 Gelmesene kardeşim. Gelmesene kardeşim. Ben nereye gideceğim? Ha, burada açık bir yer varmış. Okey. Korkmuyorum lan, gel. Gel lan. Artist. Gel. Gel lan gel. Artist. Allah geliyor, vallahi geliyor. Gelme. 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 Ne yapmam gerekiyor burada? Allah! Ha, geldi. Ne yapmam gerekiyordu orada? Bir de direkt üstüme saldırdı şerefsiz. Kovalıyor mu? Aynen öyle. Let's go babacığım. Let's go, let's go, let's go. Kovala. Benden korkan senin gibi olsun lan. Let's go. Sağ mıydı sol muydu? Sağ mıydı sol muydu? Sol. Sağ. Sağ sol. Sağ. Kolay oyun kardeşim. Kolay oyun. Gel. Sol. Devam. <laughs> Ananı sikeyim. Oh fuck. Fuck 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 fuck. Fuck. Oh my god. Oh my god. Altıma yaptım. Oh fuck. Gelme. Please please please. Uy. Guy. Oh güle güle. Güle güle. Güle güle. Güle güle. <laughs> Altıma yaptım. Altıma yaptım. Allah'ım bırakın gideyim. Bırakın gideyim. Lanet olsun size de fabrikanıza da. Ay değilim, kalbim ağrıyor. <laughs> Kalbim ağrıyor. Danger, turn around, run, no, stop, go back. Ya what the fuck bro. Gidecek başka yerim yok ki. Aa, ne oluyor? Garip bir yere çıktık lan. Mavi her şeyden korkuyorum artık. Mavi bir şey görmek istemiyorum. <laughs> Ya abi o da kırmızı olunca sıkıntı oluyor ya. Allah. Aa, Poppy bu işte. Poppy bu. Ne olur belamı. Allah. Gözünü açtı.
You opened my case.
Saldırma ne olur. Ah, bitti mi? <laughs> İyi değilim. Hiç iyi değilim. <laughs> Ulan çok iyi oyun yapmış şerefsizler ya. Of, gerildim ya. Var ya, omuzlarım ağrıdı ya gerilmekten. Umarım sen de beğenmişsindir videoyu. Videoyu burada bitiriyorum. Videoyu beğendiysen abone olup yorum atmayı unutma. Bir dahaki videoya kadar hoşça kal.